Stres aslında vücudun bir alarm sistemi diyebiliriz. Bir tehlike durumu varsa stres ona karşı savaş ya da kaç tepkisi verebilmemizi sağlayan bir duygumuz aslında. Vücudumuzda parasempatik sinir sistemi var. Normal zamanda aktif olan sinir sistemimiz. Ancak stresli bir durumda vücudumuz sempatik sinir sistemini aktive ediyor ve dolayısıyla vücut kortizol salgılamaya başlıyor, adrenalin salgılamaya başlıyor ve böyle sürekli vücudun stresli olması durumunda çok fazla kortizol salgılandığında bir denge bozulduğu için kan şekerinin dengesizleşmesine sebebiyet verebiliyor ve dolayısıyla diyabete neden olabiliyor. Bunun dışında işte kolesterolün dengesinin bozulmasına ve işte kötü kolesterole sebebiyet verebiliyor. Kalp damar hastalıkları gibi problemlere neden olabiliyor. Vücudun çok fazla stresli olup kortizol salgılaması.